Sen onlara bakma. İnsanlar Da Vinci'ye de gülmüştü.
Hmm, hiç sanmıyorum anne.
Baba, sen ne düşünüyorsun?
Bence aklını kaçırmışsın. Bir hayal uğruna gül gibi maaşlı iş bırakılır mı hiç? Ve en kötüsü kendinle birlikte kardeşini de batırman.
Sağ ol baba. Desteğin için.
Ne dedim ki?
Ben bittim.
Hey. Beni batırdığın falan yok. Bak ne diyeceğim. Bu işten anlamıyorlar.
Sadece onlar değil ki. Herkes bize onu yapamazsın, bunu yapamazsın deyip duruyor. Çapsız hissetmekten çok yoruldum.
Kentin ana su şebekesi patladı.